Çocukların öncelikle kendilerini, yeteneklerini tanımaları, ileride meslekiyle ilgili noktada barışık olabilmeleri adına oldukça önemli. Yine elde edecekleri ileride meslekleriyle ilgili tam yönleriyle tanısınlar. Tercih yaparken de yine tercih kılavuzundaki verileri iyi analiz etmekte fayda var. Bunun için spesifik alanda, yani hem kariyer anlamında hem de psikolojik ve sosyal doyum adına meslek kendilerine ne verecekse bunu analiz ederek spesifik bir alana indirgemeliler ve bu yönde yani gereksiz tercih yapmak ve "Öylesine yazdım" gibi kavramları kullanmak doğru değil. Bu şekildeki tutumlar bazen pahalıya mal olabilir. Yine kılavuzu iyi okumak lazım. Özel şartlar, tanımlanmış şartlar varsa bunlara bakmak.